Hey! İşte Bayan Chesterfield. Kısa bir yürüyüş oldu.
Biliyorum ama yorgunuz. Dün gece yukarıdaki veletlerin gürültüsü dayanılmazdı. Öyle değil mi benim tatlı turtam? Evet, anneye öpücük ver. Evet. Ay, ay.
Hey! Lobide biraz ayıp olmuyor mu? En iyisi bir güzellik uykusu çekin. Hadi bakalım. Burası temiz. Dışarı çıkabilirsiniz.
Luke, dışarı çıkana kadar bekleyemez miydin?
Hey, ben yapmadım. Bay Kipling yaptı.
Ha, harika. Suçu kertenkeleye at. Jessie, Bay Kipling'i parka getirdiğin için çok teşekkür ederim. Baksana ne kadar mutlu.
Hiç fark ettin mi? Mutlu yüz ifadesiyle seni yiyeceğim ifadeleri çok benziyor.
Uuu, <laughs> Kara Fatma.
Luke, bana yardım et yoksa Jessie'ye hala Koala Kenny ile uyuduğunu söylerim.
Kenny yatağımda vakit geçirmeyi seviyor. Lütfen çirkin yakıştırmalar yapma. Peki, peki. Oo, dostum olamaz.
Ne?
Buradan Bertram'ın odasını görebiliyorum. İnanılmaz. Kendi sırtını tıraş ediyor. Bakmamaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Oh, güzel. Dev bir kuş önüme geçti.
Ne? Dur bir bakayım. Ah, sanırım o dev kuş bir Hudson Vadisi şahini. Bu kitapta çok nadir oldukları yazıyor.
Sırtını spatulaya yapıştırılmış jiletle tıraş eden bir adam kadar nadir değil.